Amca, sen eskiden böyle değildin.
Selahaddin, kendine gel.
Vaktiniz daraldı. Bu kadar fazla artık.
Eli kılıç tutan kimseyi sağ koymayın.
Kayı Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Bu hafta Mısır'da karmaşık bir dönemde Fatimi Devleti'nde yaşanan iktidar mücadelelerine odaklanıyoruz. Fatimi veziri olan Şaver, Mısır'da iç karışıklıklar ve dış tehditler arasında sürekli mücadele etmek zorunda kaldı. Sultan Nureddin Zengi ve Kudüs Haçlı Krallığı'nın askeri baskıları Şaver'i Haçlılarla ve diğer güçlerle ittifak yapmaya zorlayacak. Ancak bu ittifaklar ve yönetimde yaşanan sorunlar Nureddin'in komutanı Şirkuh ve Selahaddin Eyyubi'nin mücadelesine yol açacak. Şirkuh, Fatimi veziri olduktan 2 ay sonra ani bir rahatsızlıkla hayatını kaybedecek ve yerine yeğeni Selahaddin atanacak. Bu, Eyyubi Hanedanı'nın Mısır'daki yükselişini başlatan bir dönüm noktası olacak. Bu olaylar Eyyubi iktidarının temellerini atacak ve Mısır'daki köklü bir değişimini başlatacak. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.